Ya hocam, şimdi yüzyıl savaşlarının en ince ayrıntısına kadar biliyorum diye ee, evde birisi attı dediklerinde aramayayım mı yani?
Unutmayız. Ha.
Şimdi onunla onun ne alakası var değil mi?
Ya insan standart insan davranışı diye bir şey var.
Yani, yani sizin dediğinizden entelektüel e, şeyle, bilgiyle bunun ne alakası var?
Değil ki. Ha.
O iş ayrı, o iş ayrı. Ne yaparsan yap. Ha ondan sonra alacağın karar işte o sizin dediğiniz o o o bir o evet dersin ki değmez.
İşte o da o zaman değiştirebilir sizin yapınızı, e, bulunduğunuz sosyal konumu.
Değmez, bununla mı uğraşacağım dersin.
Değişebilir.
O, o zaman değişebilir, o zaman değişiklik gösterebilir ama sonuçta bir olayla karşılaştığında hepimizin üç aşağı beş yukarı vereceği tepki aynıdır. Ne zaman farklıdır biliyor musunuz? Evlilik senin de gözünde bitmiştir. Aman kimi alıyorsa da alsın, bununla mı uğraşacağım, çok iyi bahane oldu boşanırım.
Hayır.
Derim. Aa öyle mi kardeşim, ben bunu kesinlikle kabul etmem.
Onda bile olaya şahit olsun diye yine birini yollarsın.
Birilerini çağırırım ama fazla da kendimi de üzmem o zaman yani.
Birini çağırırsın. Tabii.
Ama öteki türlü üzülürsün yani, bunu üzülmeyecek birisi olabilir mi?
Keşke öyle olaydı.
Evine birini almış. Söylemeden bir erkek arkadaşını alsa bile tepki gösterirsin, ne münasebet benim evim burası deyip. Değil mi? Bir de sen o sırada yirmi beş yaşındasın. En deli zamanın. Senin gönlün yokmuş.
Hayır. Vardı.
Ya da hiç böyle bir e, aldatma olayı yaşanmadı.
Hayır. Hayır.
Gerçekten senin kayınvalidenin, kayınpederinin söylediği gibi bu bir hani e, planlanmış, programlanmış.
Aldatma olayı yaşandı.
İşte bu altın olabilir, başka bir şey olabilir.
Hayır.
E, yapılmış bir olaydı. Bu kadar sakin.
Mehmet sen
Arabaya bindim de ertesi gün otobüsle gittim de ertesi gün karşılaştığımda kocama sormadım da ama evde iki, iki bardak görebilirsin. Bazen ben de bardağımla suyumu içiyorum. Koyuyorum oraya, unutuyorum. Başka bardak alıp sonra yine susadığımda o bardakla su alıyorum.
Belki evvelden kaldı bardak.
Mehmet sen de aradı, neyi bulamadı da
<laughs> Evet, şu bardak meseleleri çok
Herkes bunu yapar.
annesi yaşındaki bir kadına gitti ya
sıkıntılı gerçekten ya.
<laughs> Herkes yapar bunu.
Derya. He?
Babacığım ben bilmiyorum işte hani kendisi de dedi zaten hani.
Yani evet, tezgahın üzerinde bir sürü bardak oluyor, bu nefret bir şey yani.
Ya tamam Derya. Dur bak ha, tekrar soruyorum.
Demedi mi?
Mehmet, Mehmet sen de aradığı neyi bulamadı da orada annesi yaşındaki bir kadına gitti.
Ben bilmiyorum babacığım. Hani ben yani
Ya bilmiyorum bunun cevabı değil Derya. Neyi bulamadı da tevessül etti annesi yaşındaki kadına. Öyle diyorsunuz ya. Yok ayakkabının altına, içine, ayakkabının içine şey yazmış, telefon numarası yazmış da bu.
ben seviyordum yani.
Yani bu kadar Mehmet'e demediniz zaten hiç bırakmadınız da. Kadın olmasından, kız olmasından, mafya olmasından, hovardalığından. Yani her şey söylediniz ya.
Her şey söyledi, söylendi.
Bir de bir de Mehmet Hovardalı neyle yapacak?
Ay Allah'ım sen koru gerçekten ya.
Aylığı aldı geldi mi kesinlikle buna hepsini verir.
Hayır verirdi.
Bir tane yüz lira kalırdı, bu da etrafını toplar giderdi, o pazarda
Ya toplasın
Hayır.
biter gelirdi.
Hayır.
yesin ayrı konu.
Tamam yesin helal olsun ama benim çocuğum böyle.
Hayır. Ben ailemin de gelmesini istiyorum. Onlar da anlatsınlar sizin
Hovardalık, hovardalık falan
Hayır vallahi öyleydi der ya, ben
anlattıklarınızı.
parayla olur.
Siz diyorsunuz, bunları diyorsunuz ama ailemin de gelmesini istiyorum ben.
kendim de biliyorum tamam. Gelsin ailen değil Türkiye'ye getir vallahi.
Halam var, eniştelerim var.
Get, daha getirmişsin halan gelsin.
Desinler hani.
Sen hiç eve girmedin, halanla gezer dururdun.
Hani onlar da biliyorlar, görüyorlar.
Mehmet parayı nerede? O, o demek istemedim bak.
Hani gidiyoruz, ediyoruz.
Mehmet Hovardalı neyle yapacak para olmadıktan kere? Mehmet de yok.
Anneciğim konuşma. O
Yok. Yok Mehmet.
Anneciğim konuşmalarını duydum.
Allah'ım yarabbim tamam etmiştir. Keşke edeydi o zaman boşanaydı.
Tamam konuştu diyorum ben de kızım.
Konuşmalarını duydum.
Tamam konuştu diyorum ben de. Sen de neyi bulamadı da gitti o koca karıya?
Al. Ben bilmiyorum baba. Ben de neyi bulamayacağım?
Yani, yani ne demek istiyorsunuz ben anlamadım.
E, ilgi bulamadı. Evine bağlanamadı çocuk. Onu, belki de ondan gitti.
Hep dışlandı, hep dışlandı yavrum.
Hayır, hiç dışlanmadı.
Vallahi hep dışlandı.
Nasıl bir konuşma duydun Derya?
Onu, onu söyleyemez.
Konuşmalarını duydum diyorsun. Nasıl bir konuşma duydun? Kocanın.
Hani aşkımlı, canımlı, cicimli konuşuyorlardı.
Ne yaptın? Bu konuşmayı duyunca ne yaptın?
Duydum. Yani
Sorun bu muydu?
Sen de
E,
Bunun için gayet.
başkasıyla mı konuşayım dedin?
hayır.
evin içinde mi konuşuyordu aşkımlıca?
Evet. Hani kapının arkasından dinledim yani. Dinledim.
Ama ben sana dün do- söylediğimde hani o telefon konuşmalarını tuvalette konuşuyordu.
Olmaz, olmaz.
Ben de dinlemedim dedim. Ben hatta dedim ki daha çok insan dinler dedim. Kocası tuvalete giderse dedim telefonla. Ama beni sanki yani öyle valla bak beni şey gibi bir duruma düşürüyorsunuz. Yani sanki <clears throat> hani böyle bir yani large bir rahat bir hayat var. Ondan sonra ben de hani gidip dinliyor musun dinlemiyor musun falan diyen kadın durumuna düşüyorum ama içimden dayanamıyorum. Yani kocan almış eline telefonla tuvalette konuşuyor. Ben de dinlemeyeceğim ben. Ne münasebet.
Ha, dinledin.
Veya dinledin, dinledik.
Canım aşkımı duydun.
Canı aşkım duydum ne yapar?
Dinledikten
Açarsın kapıyı, tekmelersin.
Aklımızı.
Ne oluyor diye.
Aynen öyle.
Aklımızı oynatırız.
Ay girdim zaten içeriye.
He.
İçeriye girdim.
Derya Hanım.
Biraz bağırdım, çağırdım. Ondan sonra e,
Açıldı Derya'da şimdi evet normal hal evet.
ondan sonra
He.
Ha.
girdim içeriye. Mehmet dedim, ne yapıyorsun sen dedim.
Ha.
Ne bu aşkımlı canımlı? Arkadaşımla konuşuyorum dedi. Ben
Ver telefonu bakayım de, demedim mi? Bakayım kiminle konuşuyorsun. Numaraya bakayım.
vermedi.
Nasıl?
Telefonu vermedi.
E olmadı işte.
E daha sonra Mehmet kaybolduktan sonra onun telefon dökümünü nasıl çıkarttı?
Vermedi. Nasıl çıkarttım? S yazıp gönderiyoruz ya.
Ha?
S yazıp gönderiyoruz ya.
S yazıp mı?
Aha.
Ne demek?
Ya bir internetten çıkarttım zaten. Hani döküman.
Tamam, telefon kimin üzerine kayıtlıydı?
Mehmet'in.
Nasıl sen o zaman S yazıp gönderince onun üzerine?
İnternetten çıkıyormuş mesaj olarak.
Tamam peki o zaman sana vermediği o telefon şeyinde de S yazıp gönderdin mi kimle konuştuğunu görmek için?
İşte o, o aramalarda hani en yakın kimse kaybolduktan sonra en yakın kimse onlarla aradık konuştuk. Yani bu dokümanları babamgil de biliyor.
Hayır hayır on, onda. Ben, ben başka bir şey soruyorum, sen başka bir şey söylüyorsun. Kaybolduktan sonra telefon dökümlerini aldım. Ondan dolayı Tarkan'la Bayram'la konuşmuş olabilirim dedin ya. Nasıl aldım diyorsun, ben onu bilmiyorum. S yazıp gönderdim geldi dedin. Kocan seni canımlı cicimli konuştuğu zaman S'sini yazıp gönderdin mi?
Şifre... Hayır.
E niye?
O an aklıma gelmedi onlar.
Öldürünce mi aklına geldi delilleri kaldırmak için?
Hayır.
Döküman yaptın. Döküman niye yaptın ki?
Bu kaybolduktan sonra yaptık biz bu doküman şeyini.
Hmm.
Sercan Bey'i bir izleyelim mi?
O işleri de mi halletti?
Ve e, eşi Dudu Hanım'ı.
Ben Mehmet'in telefonu işte onu derim.
Mehmet Çetin'in sırra kadem bastığı günle ilgili şüphelerin odağındaki arkadaşı Bayram Akçay bir bankada temizlik yaptığını söylemişti.
Birçok yalanın çıktı Bayram ortaya. Sen dedin ki bıçak dayadıktan sonra biz birlikte tost yemeye gittik.
Evet doğru.
Sonra da dedim ben oradan işe gittim dedin.
Evet.
Bana uzun uzun anlattın.
O gün gelip de Mehmet'i ben bu...
O gün geldi o senin boğazına bıçak dayadı.
Evet doğru.
Hanımefendi araya girdi. Sen kaçtın, o ortada yok.
Abla kaçmadım. Kaçmadım. Kaçmam tabii. Ben nereye kaçayım?
Hani ne oldu sen oradan banka temizlemeye gitmiştin? Hani nerede banka?
E, tamam temizlik temizliğe gittik.
Hangi temizliğe gittin?
Şimdi ona dilim dönmüyor da.
Hı. O gün hanımefendiyle çalışıyormuşsun. Banka nasıl çıktı ortaya?
Nereden banka temizliğine gittim işte. Dilim dönmüyor bankaya.
Dönmez.
Tamam, Sercan Bey'e sorarız.
Evet.
Bütün şeyler muhasebede kayıtlı.
Tamam. Çıkacak kayıtlı.
O tarihlerde Sercan Bey hangi bankayı temizlediyse
O gün, o tarihlerde değil, o gün, o gün.
Tamam.
orada kamera kayıtları da var.
Var.
O gün.
Tamam.
Çıkartalım.
Çıkartalım valla.
Bayram Akçay'ın bu iddiasında iki bin on beşte çalıştığını söylediği temizlik şirketinin işletmecisi Sercan Gökalp'le konuştuk.
Çalışmışsak bankada mutlaka çıkar. Ama o faturaları uzun bir geçmişi var. Aradan bir sekiz on sene geçmiş. Yani şimdi o faturaları bulabilir miyim bilmiyorum.
Mehmet'in kaybolduğundan sizin nasıl haberiniz oldu?
Bayramdan duyduk tabii ki. Hani o Konya altında göründüm dediğinde de ondan duyduk. Mehmet'i Konya altında görmüşler dedi. İşte kadın olmuş diyerekten söylendi.
Sizde Mehmet'le Bayram nasıl çalışırlardı? Mesela
Sercan'a da söylüyorsun. Sercan Bey'e de söylüyorsun. Kadın olmuş Konya altında görmüşler.
Ne Konya?
Kıymete de söylüyorsun. Mehmet'e de söylüyorsun. Annesine de söylüyorsun. Yani kim yaymış oluyor bunu?
Ya ben bunu kendim, kendim çıkarmadım zaten. Ben bunu...
Kim yaymış oluyor bunu?
Ya şimdi ben öyle bir şey ya ben yaymadım.
Bunu kim yaymış oluyor? Ee, hanımefendi biliyor, anne biliyor, annenin arkadaşı biliyor, Kıymet biliyor, Mehmet biliyor, Sercan biliyor, Sercan belki karısına söylüyor. Kim yaymış oluyor bunları?
Ya ben yaymadım diyor. Ya dedikodu çıktı işte.
Daha ne yiyecek ya?
Ya Abdullah Uz dedi diyorum.
Daha...
Ben orada kendim uydum diyor.
Allah'ım ya. Hep.
Ben nereden bileceğim bunları?
Sercan'a söylüyor, Abdullah'a söylüyor, Kapköy'de söylüyor, annesine söylüyor.
E soruyorlar ben niye böyle dedikodu?
Daha bunu yaymak için daha ne bir de anons yaptırıyordun ilan verip de belediyenin hoparlöründen.
Ya ben bunu kendim, kendim uyduruyor.
E ben mi uyduruyorum?
Ben niye kendim uyduracağım bunları?
Evet kendin uyduruyorsun. Eğer bana soruyorsan evet sen uyduruyorsun.
Ne zamana kadar senden bu sözü geri alırım biliyor musun? Bana şu söyledi dersen. Senin söylediğin polis memuru beyefendiydi. Polis memuru beyefendinin de ne Antalya'ya ne Isparta'ya gelmişliği yok. Seninle zaten konuşmuşluğu da yok. Biliyor muyum? Sen o söyledi dedin, o da tutmadı. Başka var mı sana söyleyen Konyaaltı'na gördüm diyen? Hı?
Köyün duyduru bir yalan.
Ne, ne, ne yalan uyduracaksın ya?
Söyle söyle, kim söyledi söyle.
Allah Abdullah Uz dedi, ona, ona iyi hatırlıyor.
Eyvah.
E niye iyi baktın, niye?
Konyaaltı'yla senin mi bir alakan var yoksa ya? Tövbe yarabbim. Bu kadar Konyaaltı Konyaaltı. Aklın hep öyle yerlere <coughs> çalışıyor ya. Nedir bu olay ya? Söyle. Konyaaltı'yla ne alakan var senin Allah'ın aşkına?
Benim bir alakam yok koyun altında.
Nereden aklına geliyor ya o zaman? Çocuk yok Konyaaltı Konyaaltı.
Ab Abdullah Ussa'ya telefon mu etti bu Bayram o, o tarihte?
Elden duyduysan geleydin adam gibi gideydik.
Telefonda mı söyledi?
Ya.
Cuma'dan pazara kaybettiniz benim kardeşimi.
Telefonda mı söyledi Bayram?
Bak bir şey soruyor.
Yoksa yüz yüze mi konuştunuz?
İzinli gelmiş ya.
Ba
Telefonda mı söyledi diyor. Doğru bir soru soruyor. Telefonda mı söyledi diyor.
Telefonda mı söyledi, yanıma mı geldi?
Tabii ya.
Ya söyledi ama adım gibi eminim.
Adın beyliğe çıksın senin. Bayram olduğuna nefret et.
yani Abdullah'la çok samimisiniz ya.
Bayramı seviyorsun da senden nefret et.
Çok içli dışlınız, muhabbetiniz iyi. Ta oradan duydu, sana onu mu haber verdi? Telefondan.
Belki ona da biri söylemiştir. Ya ben nereden bileceğim?
Nasıl duyacak Kıymet Hanım'a sen o gün kendin söyle.
E biri değil. Pardon biri değil. O
Ya
Bıçaklama olayından
söyledi
ben kendim
sonra.
dedin.
söylemiyorum, dedikodudan bahsediyorum. Bak ben kendim çıkartayım bunları ben.
Ya geç bunları. Geç, kendin yayıyorsun işte herkese.
Ya Allah'ım yarabbim.
Bak Sercan Bey'e de söylemişsin.
Bayram bunu senin yaydığın aşikar.
Adama da sen anlatmışsın. Devam edelim.
Bayram nasıl çalışırlardı? Mesela siz mi bırakırdınız onları evlerine?
Evet, birkaç sefer evine bıraktığım oldu.
Mehmet'i mi Bayram'a, Bayram'ı Mehmet'e bırakıyorsunuz evine?
Bayram'ı Mehmet'in evine bir iki kez bırakmışım oldu. Bayram yanımızdaydı günlük. E, mesaisi bittiğinde Mehmet onu arardı. Bayram Mehmet'i arayacağı zaman da benim telefonumla arardı çoğunlukla. Zaten hiç ayrılmazlardı. Yani bir boşluk bıraktığında direkt e, Mehmet'le beraber olurlardı. Onunla gezerlerdi.
Mehmet kaybolduktan sonra sizin şirketinize, işte Mehmet Budak da sizde çalıştığı dönemde iyi bir polis gelmiş. Hatta Mehmet Budak anlatımına göre işte Bayram kaçtı, ifade vermek istemedi, beni polisler buldu dedi.
Polisler gelmiş. Ar aran, aradılar beni. Ben ofise geçtim. Ofiste değildim zaten. Ofise geçtiğimde kimse yoktu. Bayram aradık. Aradım açmadı. Sonradan kapandı büyük ihtimal. Ben sonra ilerleyen zamanlar aradım. Açtı. Böyle böyle polisler geldi. Bayram sen neredesin? Ne iş, bir şey mi yaptın falan diye sordum. E, hiçbir şey demedi. Yani bir şey yapmadım bilmiyorum neden geldiler falan diyerekten bu şekilde cevap verdi. Polisler gitti. Gel dediğimde geldi herhalde büyük ihtimal.
Sercan Gökalp, Mehmet Çetin'in Bayram Akçay'a bıçak
Bu da çok önemli. Diyor ki Polis geldi, ben onu aradım. Bayram niye kaçtın? Sen mi bir şey yaptın dedim diyor.
Yok.
Yani tıpkı Mehmet'in söylediğinin benzer bir şeyini söylüyor. Yani niye sen burada yoksun? Çünkü bak ne diyor, birbirlerinden hiç ayrılmazlardı diyor sizin için. E arkadaşın kaybolmuş, polisler gelmiş.
Tamam doğrudur.
Asıl sen söyleyeceksin. Diyeceksin ki burada Tarkan var, beni de dövdü.
Evet. Yar, yardımcı olmak için.
Ondan sonra anlatabiliyor muyum? Beni de dövdü bu adam, bunun da arkadaşı bunu da mı dövdü? Şimdi sen polise yardımcı olacak kişisin ya.
He.
Sen ortadan kayboluyorsun. Seni patronun arıyor. Diyor ki Mehmet, aman Bayram sen mi bir şey yaptın diyor. Ya akıllarına, insanların akıllarına bunu getiriyorsun.
Yok abla ben o kaçmadım bak.
Kıymet Hanım sana arıyor, ulaşamıyor. Aklına bir şey mi yaptı sorusunu getiriyorsun. Polisler geliyor, kaçıyorsun. Hem Mehmet'in hem de Sercan'ın aklına bir şey mi yaptın sorusunu getiriyorsun.
Ya ben de o gün bir işim çıkmış, telefonumun şarjı bitmiştir, bozulmuş olabilir. Ya bununla.
Ne işin var? İşin olan insanlar belli işte.
Telefonum şarj bitmiş olabilir bak, telefon uğraşamadım. Ya bir şarj bitmiştir ya bozulmuştur. Ama sonra da büroya geldim zaten. Sercan Bey bana dedi ki polisler gel sen ara dedi. Ben o sırada mutlaka bir işim çıkmıştır yani. Ona gitmiştir ama geç geri geldim.
Ne gibi bir iş mesela? Ne gibi bir iş? Tarkan'la hani bir iş yapacakmışsınız.
Yok.
Kıymet Hanım öyle söylemişsin. Öyle bir iş mi?
Yok kesinlikle öyle bir şey demedim.
Anladım. Tamam.
E,
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.